Panama'nın sık ormanlarının üzerinde yalnızca uyduların fark edebildiği bir gizem yatıyor. El Yeguerizo ormanında keşfedilen bu antik yol, bilim insanlarının bile aklını karıştırmış durumda. Taş bloklarla örülmüş, düzgün bir güzergah halinde ilerleyen bu yolun tarihi binlerce yıl öncesine uzanıyor olabilir. Ancak sorun şu, bu yoldan hiçbir tarihi kaynakta bahsedilmiyor. Ne İspanyol fatihler ne de yerel kabilelerin sözlü tarihleri, hiçbiri bu yolu bilmiyor. Yolun yapımında kullanılan taşlar, çevredeki jeolojik oluşumlarla uyuşmuyor. Sanki taşlar çok uzak bir yerden buraya taşınmış gibi. Ayrıca bu yol hiçbir yerleşim yerine çıkmıyor. Ucu ormanın daha da derinliklerine uzanıyor. Hedef bilinmiyor. Bazı araştırmacılar bu yolun bir ayin yolu olduğunu düşünüyor. Belki de ruhani törenler için inşa edilmişti. Diğerleri ise bunun çok daha eski, belki de kayıp bir uygarlığın eseri olduğunu öne sürüyor. Ancak tüm hipotezlerin ötesinde yolun bir bölgesinde bulunan oyulmuş taş figürleri var. Göz şeklinde semboller. Ve bu semboller Orta Amerika'da başka hiçbir yapıda görülmemiş. Peki bu yol gerçekten bir uygarlığın kalıntısı mı? Yoksa daha büyük, daha eski bir sırrın anahtarı mı? Panama'nın ormanlarında gizlenmiş bu taş labirent sadece geçmişi değil, zamanın kendisini sorgulatıyor. Belki de bazı yollar sadece gidilecek değil, hatırlanacak yerlerdir.